Salonumuz için şu avizeyi almak istedik. Şunu sipariş verdik. Şimdi avizemiz geldi. Gösteriyorum. Bildiğin kağıt. Yani ne kağıdı bu?
Yani
Kuşe kağıdı falan yani. %100 el emeğiymiş bu avize.
ne oldu?
Diyorum var mı?
Böyle bir saçmalık yok. 4 tane kağıda 3000 lira para verdim. Yani gerçek başka hiçbir açıklaması yok bunun.
Aa, bu avize 3000 TL bu arada. Yemin ederim fotoğrafta o kadar güzel duruyordu ki. Hani dedim ki salonuma çok yakışır. Hani buna nasıl şekil vereceğimizi de bilmiyoruz şu an mesela. Ve çok bilindik bir marka. Herkesin evinde de vardı. Hani ben de dedim ki ben neden almıyorum? Ama aynen keşke de almasaydık.
Keşke de almasaymış.
Şimdi zaten iadeye götüreceğiz. Budur yani. Bu zamana kadar sosyal medyada görüp alıp yanıldığım en büyük yanılgım diyebilirim.
Ben de geri yerine koyalım bunu.